Arkadaşlar merhaba, 10. ve son ünitemize hoş geldiniz. Bu ünitemizde dil bilgisine dayalı bozukluklardan bahsedeceğiz, anlatım bozukluklarından. Öncelikle özne yüklem uyumsuzluğunu inceleyelim. Birincisi ise olumluluk olumsuzluk bakımından uyumsuzluk. Cümlenin yüklemi ile öznesi arasında olumluluk, olumsuzluk, tekillik, çoğulluk ve kişi ekleri noktasında bir uyum olmalıdır. Uyum olmazsa anlatım bozukluğu oluşur. Çalışmalara herkes katılıyor, tembellik yapmıyordu. Şimdi cümlede iki yüklem katılıyor ve yapmıyordu. Bir de özne herkes var. Fakat bu özne yüklemlerin ikisini birden karşılayamıyor. Çünkü herkes olumlu anlam içerir. Dolayısıyla yüklem de olumlu olmalıdır. Buna göre ikinci yüklemle uyumsuz olmaktadır. İkinci yükleme de olumsuz anlam içeren bir özne gelmelidir. Yani cümleyi şöyle toparlayabiliriz. Çalışmalara herkes katılıyor, hiç kimse tembellik yapmıyordu. Şu şekilde olmuş oldu. Anlatım bozukluğunu düzeltmiş olduk. Kimse soru sormadı, sadece dinledi. Yine burada da bir sıkıntı olduğunu görüyoruz. Düzeltmek istersek bunu şöyle yapabiliriz. Kimse soru sormadı, herkes sadece dinledi gibi. Şimdi olumlu cümlede herkes ve hepsi gibi ifadeler kullanılırken olumsuz cümlede kimse ya da hiçbiri gibi ifadeler kullanılıyor. İkincisi tekillik çoğulluk bakımından uyumsuzluk. Özne insan ve çoğul olduğunda yüklem tekil ve çoğul olabilir. Çocuklar kısa sürede birbirleriyle kaynaştılar. Çocuklar kısa sürede birbirleriyle kaynaştı. Şimdi kural gereği insan dışı varlıklar veya kavramlar çoğul halde özne olduklarında yüklem çoğul olmaz. Örneğin ördekler suya daldılar dersek yanlış olur. Ördekler suya daldı dememiz gerekir. Bu şekilde doğrudur. Korkular ondan kaçtıkça artarlar. Bu da yanlış bir ifadedir. Korkular çoğul olmasına rağmen yüklemde tekil kullanmak durumundayız. Korkular ondan kaçtıkça artar doğru kullanımdır. Hemen bir ünlem işaretimize bakalım, dikkat noktamıza. Ancak kişileştirme yapılmışsa bu kural geçerli değildir. Şöyle ki ördekler neşeyle yüzdüler. Bakın burada bir kişileştirme var, neşeyle yüzmeleri. Dolayısıyla ördekler de çoğul, sonda kullandığımız yüklem de çoğul olabilir. Kuşlar yeni şarkılarını gururla sunuyorlar. Yine gururla sunmak kişileştirme demektir. Dolayısıyla özne de yüklem de çoğul yapılabilir. Şimdi öznemiz insansa ve çoğulsa yüklemimiz tekil ya da çoğul olabilir. Öznemiz insan dışı varlıklar veya kavramlarsa, çoğulsa yüklemimiz tekil olabilir, olmalıdır. Öznemizde kişileştirme yapılmışsa ve çoğul kullanılmışsa yüklem tekil ya da çoğul olabilir. Bu da size ipucu olmuş olsun.
Devam edelim. Üçüncüsü kişi bakımından uyumsuzluk. Birden fazla öznesi olan cümlelerde yüklemin aldığı kişi eki her iki özneyi de karşılamazsa anlatım bozulur. Yarışmaya kardeşim ve ben katıldım gibi. Bu cümlede yüklemin aldığı kişi eki ikinci özneyi ben karşılıyor ama birinciyi karşılamıyor. O halde ikisinin ortak kişisini o ve ben biz olarak karşılayan bir kişi eki getirilmelidir. Yani yarışmaya kardeşim ve ben katıldık şeklinde doğru kullanım olacaktır. Sen ve arkadaşlarım buraya gelsinler. Bu da yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Sen ve arkadaşlar buraya gelin. Çünkü sen ve onlar toplamı siz yapan bir ifadedir. Dolayısıyla gelin şeklinde yazılmalıdır. Doğru olan budur. Sezgin ve Sedat çok iyi bowling oynar. Bu doğru bir kullanımdır. Sezgin ve Sedat çok iyi bowling oynarlar. Bu da doğru bir kullanımdır. Bunlar olabilir. Sınava ben ve kardeşim girecek. Yanlış bir kullanımdır. Çünkü ben ve kardeşim biz yapar. Dolayısıyla sınava ben ve kardeşim gireceğiz. Doğru kullanım olacaktır. Belgisiz zamir, belgisiz sıfat ve asıl sayı sıfatı öznede yer alırsa yüklem tekil olur. İnceleyelim örneklerimizi. Hepsi erkenden tören alanına geldiler. Bu bir yanlış ifadedir. Hepsi erkenden tören alanına geldi dememiz gerekmektedir. Bugün gelen iki kişi seni sordular. Bu da yanlıştır. Bugün gelen iki kişi seni sordu. Çünkü bakın burada asıl sayı sıfatı kullanılmış. Hemen tablolarımızdan durumu özetleyelim. Öznemiz ben ve sense yüklem biz olarak kullanılmalı. Özne ben ve o ise yüklem yine biz olarak kullanılmalı. Öznemiz ben, sen, o ise yüklem yine biz olarak kullanılır. Öznemiz sen ve o ise yüklem siz olarak kullanılmalıdır arkadaşlar. Öznemiz belgisiz zamir ise yüklem tekil olacaktır. Öznemiz belgisiz sıfatsa yüklem tekil olacaktır. Öznemiz asıl sayı sıfatı ise yüklemimiz yine tekil olacaktır arkadaşlar. Bunlar da size pratiklik olacak. Hemen bir soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yapılmıştır? Bakıyoruz. Bugün yaptığımız iş yarınki işlerin yanında çocuk oyuncağı kalır. Herhangi bir problem yok. B seçeneğine bakıyorum. Ablam ve ben ilkbaharı bekliyoruz. Bakın biz olmuş. Yani bir sıkıntılı bir durum yok. Sıkıntılı günlerimde babamın sakinleştirici sözlerine ihtiyaç duyarım. Bu da aynı şekilde herhangi bir sorun oluşturmuyor. Soruyu kimse yanıtlayamadı ama yine de uzun uzun düşündüm. Şimdi bu cümlede ilk bölümün öznesi kimse, ikinci bölümü karşılamıyor. Dolayısıyla bir anlatım bozukluğu görmüş oluyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
Öge eksiklikleri. Birden çok yargı içeren cümlelerde bir ögenin iki yüklem için ortak kullanılması öge eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğuna yol açar. Birincisi özne eksikliği. Davetlilerin davetiyelerine bakıldı ve içeri alındı. Şimdi ilk yargıda davetli kelimesi bir isim tamlamasının tamlayanı iken ikinci yargıda ek değişikliği ile özneye dönüşmesi gerekiyor ama yeniden yazılmamış. Bu nedenle cümlede özne eksikliği oluşmuş. Doğrusunu yazalım hemen. Davetlilerin davetiyelerine bakıldı ve davetliler içeri alındı. Doğru olan bu kullanımdır. Nesne eksikliği. Sana mesaj bırakmış, hemen görmek istiyormuş. İlk yargıda yer tamlayıcısı olan sana, ikinci yüklem olan istiyormuşa bağlanamıyor. Sana mesaj bırakmış, seni hemen görmek istiyormuş dersek cümleyi düzeltmiş oluruz. Hırsızın inatla peşine düştüler ve yakaladılar. Bu cümlede de bir anlatım bozukluğu var. Hırsızın inatla peşine düştüler ve hırsızı onu yakaladılar dersek cümledeki anlatım bozukluğunu gidermiş oluyoruz. Üçüncüsü yer tamlayıcısı eksikliği. Sonra o adamı çok aradık ama ulaşamadık. Şimdi ilk yargıda nesne görevi gören adamı kelimesi ikincide yükleme bağlanamıyor. Bu yüzden de yer tamlayıcısı eksikliği oluşuyor. Hemen düzeltelim. Sonra o adamı çok aradık ama ona, yani o adama ulaşamadık. Böylelikle anlatım bozukluğu giderilmiş oldu. Her ikisinde de yer tamlayıcısı olduğu halde ek değişse bile yeniden yazılmalıdır. Bakalım örneğimize. Evden çıktım ve bir daha dönmedim. Evden çıktım ve bir daha eve dönmedim dersek bu cümle doğru olmuş olur. Çünkü ilk cümlemizde anlatım bozukluğu var. Nereye dönmedik? Eve dönmedik. Ancak burada ilk başta evden olarak kullanılmış. Dolayısıyla doğru olan kullanım sonradan yazılmış olan cümledir. Zarf tamlayıcısı eksikliği. Romana yeniden dönmeyecek, hatta ilgilenmeyecekmiş. İlk yargıdaki yer tamlayıcısı olan romana sözcüğü ikinci yükleme bağlanamıyor. Hemen düzeltelim. Romana yeniden dönmeyecek, hatta romanla ilgilenmeyecekmiş dersek cümlemiz toparlanmış olur. Çünkü ikinci yüklemi karşılamadığını görüyoruz zarf tamlayıcısının. Devam edelim. Beşincisi yüklem eksikliği. Birden çok öznenin ortak yükleme bağlanmasından kaynaklanır. Kahvaltıda meyve suyu, simit ve peynir yedik. Şimdi simit ve peynir yenebilir ama meyve suyu yenmez, içilir. O halde onun için ayrı bir yüklem yazılmalıydı. Yazılmadığı için de yüklem eksikliği oluşmuş. Bunu düzeltebiliriz. Kahvaltıda meyve suyu içtik, simit ve peynir yedik dersek daha düzgün bir cümle kurmuş oluruz. Lahanayı hiç, pırasayı ise çok severim.
Şimdi burada yine bir eksiklik var, yüklem eksikliği. Lahanayı hiç sevmem, pırasayı ise çok severim dersek cümle bütünlüğüne kavuşmuş olur. Bugünkü görüşme için mavi gömleğini ve kravatını tak. Şimdi kravat takılır ama gömlek takılmaz. Dolayısıyla bunu bugünkü görüşme için mavi gömleğini giy, kravatını tak şeklinde düzeltmeliyiz. Hemen bir soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi anlatım bozukluğu yapılmıştır? Toplantıya kadar dosyaları incelemeli, en azından göz atmalıyım. Şimdi ikinci cümlede bakın hemen neye göz atmalıyım? Dosyalara göz atmalıyım. Burada bir eksiklik olduğu gözüküyor. Yani aslında burada bir dosyalara kelimesi getirilmeliydi. Dolayısıyla ilk cümlede anlatım bozukluğu yapılmıştır diyebiliriz. Ama diğer cümlelerimizi inceleyelim. Sizinle gelemem, misafir geleceği için anneme yardım etmem gerekiyor. Herhangi bir problem görünmüyor. Sevdiğim yazardan yeni kitabıma sunuş yazmasını rica ettim. Bildiklerini insanlarla paylaşmaktan keyif alan biridir. Gördüğünüz gibi sadece A seçeneğinde bir anlatım bozukluğu yapılmıştır diyebiliriz. Devam edelim. Tamlama yanlışlıkları. Eserlerinde politik ve sanat konularını harmanlayabiliyor. Cümlede iki tamlayan bir tamlanan var. Şimdi tamlayanları ayrı ayrı tamlanan getirelim. Politik konularını ve sanat konularını. İkinci tamlama oldu fakat birincisi olmadı. Çünkü birincisinin sıfat tamlaması olması gerekiyor. Tamlamayı düzeltip cümleyi yeniden yazalım. Politik konuları, sanat konularını. Şimdi cümleyi toparlarsak eserlerinde politik konuları ve sanat konularını harmanlayabiliyor. Cümle düzgün hale geldi gördüğünüz gibi. Bir örnek daha. Olay ekonomik ve hukuk sorunlarına yol açabilir. Şimdi cümlenin düzgün haline bakacak olursak olay ekonomik sorunlara ve hukuk sorunlarına yol açabilir. Bu şekilde tamlananlar ve tamlayanlar daha doğru yerleştirilmiş oldu. Tek tamlanana iki tamlayan bağlamak anlatım bozukluğu doğurabilir. Tamlayanların tamlananla ek bakımdan uyumlu olup olmadığına dikkat edilmelidir. Ek fiil eksikliği. Sıralı isim cümlelerinde ek fiilin kullanılmaması da bazen bozukluklara yol açabilir. O yaşlı yazar geleneklere bağlı ama yeniliklere kapalı değildi cümlesinde iki yargı vardır. Yaşlı yazarın geleneklere bağlı olduğu, aynı zamanda yeniliklere de kapalı olmadığı belirtiliyor. Ancak her iki yargının da değil edatına bağlanması, geleneklere bağlı olmadığı anlamını çıkarmaktadır ki yargının ek fiil olarak bitirilmesi gerekmektedir. Düzeltilmiş haline bakalım arkadaşlar. O yaşlı yazar geleneklerine bağlıydı ama yeniliklere kapalı değildi şeklinde düzeltilebilir. Yanlış ek kullanımı. Dilimiz ek konusunda oldukça zengindir. Türkçe biraz da eklerin üzerine bina edilmiştir. Bu nedenle onları yerli yerinde kullanmalıyız. Yanlış kullandığımız ek cümlenin anlamını tamamen bozabilir. Bizi asıl sevindiren senin mücadele ettiğindir.
Şimdi bu cümlede belirtilen durumla ilgili olarak yükleme getirilen sıfat fiil eki yani dik yanlış kullanılmıştır. O durumu bir isim fiil eki olan mma karşılamalıdır. Yani cümleyi toparlarsak bizi asıl sevindiren senin mücadele etmendir. Bu şekilde cümlemiz anlamına kavuştu. Kitap okumasını çok severim. Cümlesinde üçüncü kişi iyelik ekinin gereksiz kullanılması da anlatım bozukluğuna yol açar. Cümlenin düzgün hali doğrusu kitap okumayı çok severim şeklinde olmalıdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çatı uyuşmazlığı. Cümledeki yargılardan birinin ıl, ın çatı eki alması, diğerinin almaması durumunda ortaya çıkan anlatım bozukluğudur. Kapanan yollar trafik aksamasın diye açmaya çalışıldı. Şimdi bu cümlede bir tuhaflık olduğunu görüyoruz. Cümlenin yüklemindeki fiil edilgen çatılıdır, çalışıldı gibi. Halbuki yüklemdeki yargıya bağlanan açmaya kelimesi etken çatılıdır. O halde burada bir mantık hatası oluşuyor. Sorunu gidermek için açmaya kelimesini de edilgen yapmalıyız. Şöyle düzeltebiliriz. Kapanan yollar trafik aksamasın diye açılmaya çalışıldı. Bu şekilde cümlemiz bütünlüğüne kavuştu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersin de sonuna geldik. 10. ünitemiz de bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Sonraki ünitelerde, başka sınıflarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.